Rusya ve diğer BRICS ülkeleri milli ekonomi modeliyle ciddi bir yol kaydetmekteler. Özellikle Dünya Bankası alternatifi bir merkez bankasını kurma konusunda aldıkları karar tezimizde yer alan ve kapitalizmi bitirecek bir adımdır. Yakın gelecekte kapitalizmin kalesi Amerika Birleşik Devletleri'nden de milli ekonomi modeline yakınlaşmalar görülmesi kaçınılmazdır. Zira kapitalizm miadını doldurmuştur. Bunun bir örneğini 2008'de yaşanan ve Birleşik Devletler'in ekonomisinde halen etkileri görülen mortgage kriziyle şahit olduk. Sistemin hatalarını telafi, daha önemlisi engelleme şansı bulunmamaktadır. Kapitalist ülkeler önlenemez düşüşü şimdi de Euro bölgesinde yaşamaktalar. Bruegel isimli Brüksel merkezli bir düşünce kuruluşu Euro ülkelerinin geleceği konusunda konuşulan endişeleri şöyle yazdı. Euro bölgesinin geleceği için endişe kaynağı olan 3 faktör var. Birincisi, özellikle bazı ülkelerde krizin çok derin yara açması, iyileşmenin yıllar alacak olması ve bunun da politik istikrarsızlığa neden olma ihtimali. İkincisi, Euro bölgesinin geleceği için yapılması gerekenler konusunda bir uzlaşı olmaması. Üçüncüsü ise liderlerin kriz yönetimi konusundaki zayıf karnelerinin gelecekteki olası sorunlar için yarattığı endişe. Bu sorunların temelinde meselenin özünü bilmemeleri yatmaktadır. Euro bölgesi henüz sorunu görmüş değildir. Maalesef Euro bölgesinde, yani ortak paranın uygulandığı ülkelerde yukarıdaki endişelerin sebebi Euro'dur. Ortak paraya geçişi takip eden yıllarda ülkelerin ekonomileri batma noktasına gelmiştir. Topluluğun bu kararının hemen ardından ortak paraya geçiş birliğin sonu olacaktır demiştik. O tarihlerde Avrupa Birliği dağılmaya mahkumdur. En fazla 15 sene içinde dağılacaktır çıkışımıza inanmayanlar şimdi öngörümüzün haklılığını görmekteler. Gerekçemiz şuydu: Euro'ya geçişle beraber ülkeler kazançlarını gerçek rakamlarıyla gösteremeyecek ve merkezden kendisine verilen destek değişecektir. Ve zamanla üye ülkeler arasında adaletsizlik oluşacaktır ki bu birliğin dağılmasına sebeptir. Nitekim İtalya, Yunanistan, İspanya, Portekiz, İrlanda, Romanya ve Macaristan'da derinleşen mali krize karşın Romanya'da ve Yunanistan'da halk sokağa dökülmüş, Avrupa Birliği'nden ayrılalım diye talep etmişti. İngiltere ise Avrupa Birliği'nden ayrılmayı gündem ederek siyasi dağılmanın da olabileceğinin sinyallerini verdi. Büyük Avrupa Birliği ordusu ve kalabalık nüfusuyla Birleşik Avrupa Birliği Devleti olmak hayalindeki birlik parçalanma sürecini yaşamaktadır. Ortak parayı kullanma kararı dağılmanın bir sebebidir. Bunun yanı sıra Avrupa Birliği'nin nüfusu yaşlanmış ve yeraltı kaynakları tükenmiştir. Hızlı çöküş karşısında şu anda sadece Hristiyan inancı etrafında tutunmaya çalışan Avrupa Birliği'ni bu inanç dahi birbirine bağlayamaz. Artık Avrupa Birliği dağılmaya mahkumdur. Profesör Doktor Haydar Baş.